Daha kaskı sıkıntısını al.
Yeter mi abi?
Yetmez mi? Ayıp ediyorsun. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Hadi iyi sıra.
Fırınımızın içerisi büyük olduğu için e, kürek içeri yetmiyordu. Yarım kalıyordu. Biz de çözüm olarak duvarı kırdık. Küreğin sapını yaklaşık ortalama bir buçuk metre kadar asfalt yola verdik. E, duvarı kırmasaydık bu sefer içerideki simitleri alamayacaktık. Çünkü yetmiyordu bize. İçerisi altı yedi metre büyüklüğünde. Çözüm olarak bunu bulduk. Şu anda en iyi çözüm bu zaten. Arada bir sıkıntılarımız oluyor. Araçlar geçerken küreğin sapını kırma tehlikesi oluyor. Araçları çizdiğimiz oluyor. Vatandaşımız yine iyi karşılıyor bizi. Her herhangi bir sıkıntı yapmıyorlar.
En son haber nokta com.